Merhaba arkadaşlar. Matematikte kur sistemi olarak D G S sınavına girecek olan öğrencilere yönelik dört farklı video eğitim setimiz vardır. Bunlardan birincisi Pratik Düşünme Becerileri Video Eğitim Seti. Bu seti D G S'ye girecek olan herkese yüzde yüz tavsiye ediyorum. Nedeni şu. Bu sette yetmiş dört tane video, doksan tane pratik teknik vardır. Bu sette konu anlatımı yoktur arkadaşlar. Bu setin amacı matematiksel düşünme, pratik düşünme ve yeni nesil soru çözümlerinde ara işlemlerde hız kazandırma. Bütün amaç budur. Onun için sınava girecek olan herkese yüzde yüz katkı sağlayan bir çalışmadır. Yazarak çalıştığınızda ise yüzde yüz başarı garantisi verilen çok özel bir çalışmadır. İkinci olarak, ikinci olarak arkadaşlar temel matematik video eğitim setimiz var. Buradaki amaç D G S konularını en temelden anlatan bir çalışma bu. Altyapısı olmayan öğrencilere tavsiye ediyoruz. Yazarak çalıştığınızda temel matematik anlamındaki bütün eksikliğinizi giderecek şekilde oluşturulmuştur bu set, e, temel matematik video eğitim seti. yirmi beş tane videodan oluşmaktadır. beş ile on beş dakika arasında videoların süresi değişmektedir arkadaşlar. Üçüncü olarak ikinci kur dediğimiz pratik matematik video eğitim seti. Burada da D G S konuları hakkında arkadaşlar hem konu anlatımı hem soru çözümü hem de otuz tane pratik teknik vardır. Toplamda kırk sekiz tane e, videodan oluşmaktadır. beş ile on beş dakika arasında videoların süresi değişmektedir. Yazarak çalıştığınızda yüzde yüz başarı garantisi verilen bu da özel bir çalışmadır. Son olarak da D G S'de çıkabilecek soru tipleri video eğitim seti. Bu da arkadaşlar altyapısı olan öğrencilere tavsiye ediyoruz. Sınava bir ay kala alınıp çalışılması gereken bir çalışma. Tam D G S formatında hazırlanmış. Orijinal soru çözümlerinden oluşmaktadır. yirmi beş tane videodan oluşuyor. beş ile on beş dakika arasında videoların süresi değişmektedir arkadaşlar. Şöyle toparlayacak olursak dört tane çalışmamızın birincisi pratik düşünme becerileri video eğitim seti. D G S'ye girecek bütün öğrencilere kesinlikle tavsiye ediyorum. İkincisi temel matematik video eğitim seti. Altyapısı olmayan öğrencilere tavsiye ediyorum. Üçüncüsü pratik matematik video eğitim seti. Altyapısı olup hızlanmak isteyen öğrencilere tavsiye ediyorum. Son olarak da e, D G S'de çıkabilecek soru tipleri video eğitim seti. Altyapısı olan öğrencilere tavsiye ediyorum. Bizim arkadaşlar temel matematik, matematikte kur sistemi, Kaz Dağları Matematik Köyü olarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. WhatsApp'tan sıfır beş yüz yedi yüz kırk elli üç on bu numaradan örnek videoları isteyip izleyip ona göre karar verebilirsiniz. Biz size bu setleri WhatsApp ve mailden link olarak gönderiyoruz. Telefonda ve bilgisayarda sınırsız izleyebiliyorsunuz. Yani bu setlerin bir bitiş tarihi yoktur arkadaşlar. Daha geniş bilgi için iletişime geçebilirsiniz. Başarılar diliyorum.